Yep. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir One Man Squad videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yine merkez çember. Abi merkez çembere bayılıyorum bu arada. Ben bu modun hastası oldum. Bak bak bak. İnenlere bak. Çok vurdum. Şu çocuğu da öldürürsek güzel olurdu. Şunu bari öldürelim. Hadi. Hadi lan. Of ya, o da çok yedi. Lan diğeri nereye kaçtı öyle? Aa, bunu baydılar. Hemen şunu çektim. Bak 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 bak. Lan oğlum ne oluyor? <laughs> Oy tamam. Adam kill çalacağım diye şeyinden oldu. Canından oldu. Oğlum durun lan. AKM'de iki mermi olduğunu görünce şoka uğradım bu arada. Bu çocuklar ne yapıyor şu an? Aha, üçlü yelek var, dur. Tamam. Bu daha iyidir bu arada. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Adam pustu yere bak. Hemen şu sağlık çantasını dönmem lazım. Arkadaşlar şu an info veriyor. Bak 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 bak. Nasıl geliyor? Gel lan. Hayırdır kardeş? Her infoya güvenme. Güvensen de karşındakini küçümseme koçum. Abi son bir kaldı bunlardan. Kardeşim. Ay. Çok fena vurdu bu arada. Abi bunlar bayıldı. Abi işte bak. Bu modda tek sevmediğim şey adamlar havadan uçup bir anda geliyor. Keşke böyle uçak geçse falan. Anlasak gene adam geldiğini. Ya bir anda bak, aha geldi gene. Hadi oğlum. Vurmam lazım. Oy Muhammed. Muhammed kardeşim. Muhammed'i vurduk arkadaşlar. Şöyle sağlık çantası dönmem lazım. Bir tane daha düşecek. Aha düştü valla. Gel lan. Oy çok yedi. Tamam. En azından yukarı düşemedi. Aşağıda olması bizim için çok büyük bir avantaj. Abi çatıya çıktıklarında çok sıkıntı oluyor ya. Vuramıyorum ben. Allah. Arkadaş şu mor şey de geliyor bana vuruyor ya. Bu çocuk nereye gitti şimdi? Daha bir tane daha inmesi lazım. Aha gördüm. Ne yapayım lan? <laughs> Adam bandaj dönüyor. Allah. Ne oluyor lan? Şunu bir çekelim, çalmasınlar. Abi çatıdan mı sıktı o? Nereden sıktı? Göremedim. Aha. Oy. Ulan Diewro sen var ya. Yapıyor mu sporu? Muhsinli kardeşim sen nereden ateş ediyorsun? Aa, kilimi çalacak, dur lan. Bak bak kardeşim, o kill benim lan. Hemen şunu çekeyim. Ulan arkadaş biz bayız, başkası nasipleniyor ya, böyle bir şey yok.
Arkadaş. Adamlar bitmiyor ya. Vuruyorsun vuruyorsun düşüyorlar tekrardan. Bu arada arkadaşlar takip eden, like atan, yorum yapan herkese çok teşekkürler. Yorumlarınız benim için çok değerli, kıymetli izleyicilerim, seyirci arkadaşlarım, takipçilerim. Şöyle ben bir klimayı açacağım. Bir saniyenizi ver alacağım. Lan. Oy ne oldu? Oğlum. Sprey de atamadım. Elimi masaya koyamadım ki ya. Tam klimanın tuşuna bastım. Şu kili de çekim çalmasınlar. Temiz bu arada. Şu kiti basayım. Abi az daha aç ölüyorduk ha. Şöyle kitimizi döndük. Daha gelen yoktur herhalde ya. Bu kadar adam yeterli. Tarladan bot geliyor galiba. Aa, o nasıl bot lan? Bir anda sağa sol yaptı. Bu arada arkadaşlar belki bilmeyenler vardır. Bura biraz bekledikten sonra böyle işte yıkılıyor. İçerideki loot'u alıyorsunuz. Şurayı açıyorsunuz şöyle içinden M4, M24 falan. Güzel, alalım şunu. Temiz. Şuraya loot diyeceğim. Hemen araba bulup çıkacağım buradan. Abi 11 kilimiz var. Bu maç win gelmesi lazım ya. Bak bak bak, sağda arabalar var. İnşallah adam vardır abi. Şöyle bir 30 kilo ulaşmak istiyorum artık. Arkada kimse yok. Bak bak orada Toros vardı. Nereye gitti? Aa geliyor. Gördüm seni. Kardeşim o Toros'la benim yemim. Onları elleme. Yalnız adamlar iyi de sıkıyor, iyi de kaçıyor ha. Aha. Lan. Oğlum sen ne yapıyorsun burada manyak? Bot değil bu arada. Allah. Lan ne oluyor? Aa gördüm lan. Oo adam oradan bana headshot atmış. Canıma bak. Yarım yaptı adam resmen. M7 ile de oraya sıkmazsın kardeşim. Abi çocuk fena vuruyor. Bu ne lan? Çocuğa göstermeye korkuyorum şu an. Şöyle bir enerji dönelim. Abi şu sıralar çok tehlikeli oyuncular denk geliyor ya. Vallahi anlamadım. Sağ taraf sistemiş. Bizim şu önce solu vurmamız lazım.
Şu an yerim gayet güzel bu arada. Bak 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 koşuyor. Hop. Hadi be. Ulan onu bir vursaydım. Arkadaşının kili geldi bu arada. Lan bu sola sıkıyor, solda. Sağda sıkıyor. Bu solda nereye sıktı ya? Bu taraftan bir yerden. Aha lan. Oy. Ahmet sen ne yapıyorsun burada? Motorla gelmiş. Oğlum korktum lan, manyak mısın? Motora bak. Buggy de geldi. Abi dur şunu vurmam lazım. Aha. Abi rush yedik. Şu solu da vurmam lazım. Hadi oğlum. Oy tamam. Oğlum sakin olun. Abi adamlar nefes aldırmıyor. Bu ne? Tamam bu da temiz. Artık geri gelemezler. Özel çağrı süresi bitti yazıyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu saatten sonra korkusuz oynayacağız. Şu sağ sahilde de vardı ama. Şuraya alana girmem lazım. Geniş alacağım. Motorlunun arkadaşı olabilir burada. Yok gibi ya. Temiz. Abi şu kilise tarafından üst kuleye doğru gideceğim. Aha. Bot galiba aynen. O değil de bu maç çok az bot geldi ya. Normalde böyle bir 7-8 tane bot gelir. Bu maç çok bot gelmedi. O yüzden şanslıyız. Bot gelince sevmiyorum arkadaşlar ya. Bot durmayı sevmiyorum. Bana böyle güçlü adamlar gelmesi lazım. O kayadaki çocukları buradan arkalarız. Hala duruyorlarsa. Aa, duruyorlar. Tamam. Kardeşim bekleyin. Oy bu ne lan? Üçü de açık. Hadi oğlum. Tamam biri temiz. Şu 3x'i tak bakayım. Lan yanlış yere taktım ya, dur. Bak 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 yatışa bak. Hop. Nasıl lan? Oy abi az daha vuramıyordum. Nereye kaçıyorsun lan sen? Hadi oğlum. Ah be. Abi adamlar ölmüyor. Şu killerimi çekeyim de çalmasınlar. Orası karmaşık çünkü. İki takım var herhalde. Hop. O da baygın. Adam bu arada görmeden vurdum arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. AVM'si olabilir bu arada. Çok tehlikeli.
Abi bunda da son 2 mi kaldı 1 mi kaldı anlayamadım ki. İkisini çektik, birini baydık. Tamam, bir kaldı o zaman. Onu kaldırmasına izin vermeyeceğim. Bak bak bak, koşuşa bak. Victor Reis gibi koşuyor. Orada iki tane eğim var bu arada arkadaşlar. Hadi be. Oo, arkadaşına geçti abi. Acil koşmam lazım oraya. Kaldırırsa sıkıntı. Kilimi çalmasına izin vermeyeceğim kimsenin. O yüzden şunları hemen rush'lı, başkası vurmasın. Arabamız da var bu arada. Geri dönerken kullanırız bunu. Alan dışına gidiyoruz şu an. Kardeşim bekleyin, şu bombayı bir alın bakayım siz. Geliyor kardeşim. Hop. Bu canınızı azaltacak. Bu da canınızı alacak kardeşim. Bak bak bak. Ne ara gittik. Tamam. Seni de gördüm. O da yedi. Kardeşim bekle. Geliyorum. Hadi. Hadi bakayım. Tamam. Temiz. Abi hemen şunları lootlayıp şöyle alana doğru geçeceğim. Sis atacağım, ne olur ne olmaz. Hemen şurayı bir lootlayayım. Kardeşim. Toros bile dağ arabası mübarek. Bu ne? Her yere çıkıyor araba ya. 10 numara araba. Ne Miramar'da ne Sanok'ta ne başka bir yerde. Aha. Hop. Kardeşim nereye bakıyorsun? Şurada bir şey anlatıyoruz. Allah Allah Allah. Seni de gördüm ama vuramadım. Hiçbir haritada böyle araba yok diyecektim arkadaşlar. Valla Erencin'in arabaları 10 numara. Ama Toros başka abi ya. Şunun güzelliğine bak. Arkada gelebilir bu arada. Abi çocuk göstermiyor var ya, gösterse öldü. Ya kardeşim alan dışısın zaten, ne uğraştırıyorum yani, hadi be. Daha çok işimiz var. Bu maçtan sonra bir tane daha maç gireceğiz. Ondan sonra bir tane daha, bir tane daha derken. Bu arada gecenin şu an birindeyiz arkadaşlar. Sırf size video çıkaracağım diye uyumuyorum ha. İnşallah bu maçı winleyeceğim.
Allah. Tamam, öbürü de şuradaymış. Hadi bakayım. Yat aşağı Bilal. Sen de yat. Lan nasıl? Hadi be. Body yedi. Bir daha vurmuyorum. Ulan yavaş denesem. Ha şöyle ya. Abi çocuklar deli diyor bu arada. Bak bak bak, yüzüyor. Nereye yüzüyorsun lan Bilal? Sonuncusu da burada bir yerdedir derken hop. Hadi bakayım. <laughs> Abi bu diğerlerinden önce karaya çıkmış bu arada. Kardeşim seni tebrik ederim. Son eşyada sen yedin. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, 26 kill 3809 hasarla mükemmel bir maçtı. İzleyen, takip eden, like atan herkese çok teşekkürler. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Cümleten iyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bakayım.